Sigortacılık bir risk transferi, başka bir deyişle risk paylaşma mekanizması olarak işlev görür. Sigorta, aynı türden tehlikeyle karşı karşıya olan kişilerin belirli bir miktar para ödemesi yoluyla toplanan tutarın sadece o tehlikenin gerçekleşmesi sonucu fiilen zarara uğrayanların zararını karşılamada kullanıldığı bir risk transfer sistemidir. Sigorta işlevleri makro işlevler ve mikro işlevler olarak iki ana gruba ayrılır. Sigorta şirketleri finansal piyasalar içinde para yaratmayan finansal kurumlar içerisinde yer alır ve sigortacılık hizmetlerini yerine getirir. Sigorta şirketleri sundukları hizmetin karşılığı olarak sigortalıların ödedikleri primlerden oluşan fonları riskin neden olacağı hasarlar meydana gelinceye kadar çeşitli piyasalara aktardıklarından bir finansal aracı niteliği taşır. Bireysel emeklilik sistemi mevcut kamu sosyal güvenlik sisteminin tamamlayıcısı olarak kurulmuştur. Temel amacı bireylerin çalışma yaşamları boyunca yaptıkları düzenli tasarrufların yatırıma yönlendirilmesini sağlayarak oluşacak birikimlerle tasarruf yaptıkları dönemde sahip oldukları refah seviyesinin emeklilik döneminde de devam etmesini sağlamaktır. Sistem gönüllü katılım esasına dayanır. Sisteme katılım için bir emeklilik şirketiyle emeklilik sözleşmesi imzalamak yeterlidir. Bu program sigorta, bireysel emeklilik sistemi ve emeklilik fonu anahtar kavramlarını ele alacaktır. Bu programı izledikten sonra sigorta nedir, sigortanın işlevleri nelerdir, Türkiye'de sigorta şirketlerinin önemi nedir, Türkiye'de bireysel emeklilik sistemi nasıldır sorularına cevap bulabileceksiniz.
Sigorta, aynı türden tehlikeyle karşı karşıya olan kişilerin belirli bir miktar para ödemesi yoluyla toplanan tutarın sadece o tehlikenin gerçekleşmesi sonucu fiilen zarara uğrayanların zararını karşılamada kullanıldığı bir risk transfer sistemidir. Bu sistem sayesinde kişiler karşı karşıya bulundukları tehlikelerin neden olabileceği, parayla ölçülebilen zararlarını nispeten küçük miktarlarda ödemiş oldukları primler yoluyla paylaşırlar. Belirli bir olayın gerçekleşmesi halinde zarara neden olan ama gerçekleşmediği durumda zarar da doğurmayan risklere saf risk denilir. Bu risk türünü finansal riskten ayıran en önemli fark kazanç ihtimalinin olmamasıdır. Bir başka deyişle saf risk söz konusu olduğunda amaç kazanç sağlamak değil, kayba uğramamaktır.
Her iki risk türünün de ortak noktası bir olayın gerçekleşme veya gerçekleşmeme olasılığıdır. Sigorta, insanların saf risklere karşı kendilerini güvence altına almak istemelerinin bir sonucudur. Bu güvenlik de saf risklere kaynaklık eden olasılıkların dağıtılmasıyla sağlanabilir. Söz konusu riskin topluluğa dağıtılması, tehlikenin gerçekleşmesi halinde doğacak zararı minimuma indirecektir. Sigorta şirketleri çok sayıda birbirinden bağımsız riski bir havuzda toplayarak riski önemli oranda azaltır ve hem bireylere hem de kurumlara göre riski daha etkin yönetebilirler. Sigortanın temel işlevi zararı ekonomik açıdan önemsiz bir duruma getirmektir. Kişiler tek başına karşılayamayacakları zararları bir organizasyon aracılığıyla aralarında paylaşırlar. Bu organizasyon sigorta şirketi, sigorta ettiren ve bir sigorta sözleşmesinden oluşur. Sigorta şirketleri sundukları hizmetin karşılığı olarak sigortalıların ödedikleri primlerden oluşan fonları riskin neden olacağı hasarlar meydana gelinceye kadar çeşitli piyasalara aktardıklarından bir finansal aracı niteliği taşırlar. Diğer bir deyişle sigorta şirketleri sigorta poliçeleri gibi araçlarla yatırımlara yöneltilebilecek fonların yaratılmasına katkıda bulunur ve bu fonları finansal araçlar vasıtasıyla çeşitli alanlara yatırarak sermaye piyasasının gelişmesinde etkin rol oynar. Sigorta şirketleri bankalar gibi bir varlık türünden diğer bir varlık türüne dönüştürme işini yapan finansal aracılardır. Poliçelere ödenen primleri alarak bunların hisse senedi, tahvil, bono gibi varlıklara yatırırlar ve buradan elde ettikleri gelirleri poliçelerin yarattığı alacakları ödemek için kullanırlar. Eğer sigorta şirketlerinin varlık dönüştürme süreci etkin bir şekilde müşterilerine düşük maliyetli yeterli bir sigorta hizmeti sunabiliyor ve yatırımlarından da yüksek getiri sağlanıyorsa, kar elde edilecek, tersi durumda ise zarar edilecektir. Sigorta şirketleri gelecekte yapacakları hasar ödemeleri için peşin olarak prim tahsil ettiklerinden finansal aracılardır. Sigorta şirketleri kişiler ve kurumları maruz bulundukları çok çeşitli risklere karşı sigorta primi karşılığında sattıkları sigorta poliçeleri ile koruma altına alan ve prim gelirlerinin önemli bir bölümünü para ve sermaye piyasası araçlarına yatıran şirketlerdir. Beklenmedik ölüm, hastalık, emeklilik nedeniyle oluşan gelir kayıpları ile yangın, deprem, hırsızlık, kaza gibi nedenlerde oluşan mal kayıp ve zararları sigorta poliçelerine konu teşkil eden belli başlı risk türleridir.
Bireysel emeklilik sistemi, bireyleri aktif çalışma hayatlarının sonunda ek bir gelir sağlamak amacıyla katılımcıların katkılarının ayrı hesaplarda izlendiği ve katılımcıların kendi birikimleriyle risk tercihleri doğrultusunda gelir sağlayacakları, özel şirketler tarafından devletin gözetim ve denetimi altında yürütülen gönüllülük esasına dayalı bir sistemdir. Bireysel emeklilik sistemi, mevcut kamu sosyal güvenlik sisteminin tamamlayıcısı olarak kurulmuştur. Temel amacı, bireylerin çalışma yaşamları boyunca yaptıkları düzenli tasarrufların yatırıma yönlendirilmesini sağlayarak oluşacak bu birikimlerle tasarruf yaptıkları dönemde sahip oldukları refah seviyesinin emeklilik döneminde de devam etmesini sağlamaktır. Sistem gönüllü katılım esasına dayanır ve sisteme katılım için bir emeklilik şirketiyle emeklilik sözleşmesi imzalamak yeterlidir. Kişi bir emeklilik şirketine başvurduktan sonra risk ve getiri profili belirlenir. Buna göre kişiye uygun bir emeklilik planı ve fon dağılımı teklifi sunulur. Emeklilik sözleşmesine sahip olmak isteyen kişi, giriş bilgi formunu ve emeklilik planını, plan kapsamında sunulan fonlar, yapılan kesintiler, katkı payı tutarı ile emeklilik sözleşmesinin taraflarına ilişkin bilgileri içeren teklif formunu usulüne uygun olarak doldurup imzalar. Katılımcılar şirket tarafından tercih ettiği plan için belirlenen asgari katkı payının altında olmamak kaydıyla mevcut gelir düzeyleri ve emeklilik dönemine ait beklentilerini de göz önüne alarak katkı payı tutarını belirler. Asgari katkı payı aylık brüt asgari ücretin yüzde beşinden az olamaz. Emeklilik şirket tarafından tahsil edilen katkı payları varsa kesintiler yapıldıktan sonra emeklilik yatırım fonlarında değerlendirilir. Katılımcı birikiminin hangi fon veya fonlarda değerlendirileceğini risk ve beklenti tercihine göre kendisi karar verir. Fonlar uzman portföy yöneticileri tarafından yönetilir. Sistemde katılımcılara herhangi bir getiri garantisi ise verilmez. Fon portföyündeki varlıklar Takasbank nezdinde ve şirket varlıklarından ayrı şekilde saklanır. Katılımcıların sahip oldukları pay adedi Takasbank nezdinde katılımcı bazında ve katılımcıların erişebileceği şekilde izlenir. Sistemin şeffaflığının ve güvenliğinin sağlanması amacıyla emeklilik şirketlerinin denetimi için detaylı denetim ve gözetim mekanizmaları kurulmuştur.
Bireysel emeklilik sisteminde emekli olmak için katılımcının sisteme ilk giriş tarihinden itibaren on yıl süreyle sistemde kalarak katkı payı ödemesi ve elli altı yaşını tamamlaması gerekir. Katılımcı isterse emeklilik hakkını ileri bir tarihte kullanabilir. Katılımcının birden fazla emeklilik sözleşmesi bulunması halinde ise tüm sözleşmelerden emekliliğe hak kazanması için en az birinden bu hakkı kazanması ve tüm sözleşmelerinden emeklilik hakkını kazanmayı talep etmesi yeterlidir. Emekliliğe hak kazanan katılımcı, bireysel emeklilik hesabındaki birikimlerinin bir kısmının veya tamamının defaten ödenmesini talep edebilir. Bunun dışında birikimlerinin bir kısmının veya tamamının yıllık gelir sigortasına aktarılmasını talep ederek yapılacak sözleşme çerçevesinde kendisine belirli bir süre veya ömür boyu maaş bağlanmasını talep edebilir. Ayrıca belirlenen geri ödeme programına göre birikimlerini kısım kısım şirketten almayı da tercih edebilir. Katılımcı, emeklilik sözleşmesi süresi içinde istediği anda birikimlerini alarak sistemden ayrılabilir. Sistemden ayrılan katılımcılara yapılan ödemeler, ödenen tutarın içerdiği getiri tutarı üzerinden stopaj kesintisine tabidir.
Sigortacılık bir risk transferi, başka bir deyişle risk paylaşma mekanizması olarak işlev görür. Sigorta, aynı türden tehlikeyle karşı karşıya olan kişilerin belirli bir miktar para ödemesi yoluyla toplanan tutarın sadece o tehlikenin gerçekleşmesi sonucu fiilen zarara uğrayanların zararını karşılamada kullanıldığı bir risk transfer sistemidir. Sigorta şirketleri finansal piyasalar içinde para yaratmayan finansal kurumlar içerisinde yer alır ve sigortacılık hizmetlerini yerine getirir. Sigorta şirketleri sundukları hizmetin karşılığı olarak sigortalıların ödedikleri primlerden oluşan fonları riskin neden olacağı hasarlar meydana gelinceye kadar çeşitli piyasalara aktardıklarından bir finansal aracı niteliği taşır. Bireysel emeklilik sistemi mevcut kamu sosyal güvenlik sisteminin tamamlayıcısı olarak kurulmuştur. Sistem gönüllü katılım esasına dayanır. Sisteme katılım için bir emeklilik şirketiyle emeklilik sözleşmesi imzalamak yeterlidir. Bu programda sigorta nedir? Sigortanın işlevleri nelerdir? Türkiye'de sigorta şirketlerinin önemi nedir? Türkiye'de bireysel emeklilik sistemi nasıldır sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Finansal Kurumlar ders kitabının yedinci ünitesinde yer almaktadır.